Bir mahurla başladı her şey. Sorarsa nasıl olduğumu, bir zeytin dalıydı rüzgarda çıtırdayan, bir çınardı sönmeyen. Bir kitabın son cümlesini beklemek, yağmurda sırılsıklam beklemeye benzer. Hiç konuşmadan, yorum yapmadan. Hayata benzer aslında. Son karanlığı beklemek. Naim elleriyle dokunurdu yanaklarıma. Gözleri vardı sonu olmayan bir boşluk gibi. Dokunuversem ruhuna, bin kelam edecek bir satır boşlukta. İşte bir yeşil deniz masalıdır. Ne arkası var, ne sonu. Uçsuz bucaksız buğday başakları. Sonu gelince boyun eğen. Bir yeşil deniz masalıdır. Aşık olmak, gözlerine, sesine, gönlüne. Bitmeyen bir cihana adamış hayat. Çiçeklerin solmasıdır. Susuz kaldıkları her anda ölümü beklemeleridir. Bir sinem bin kişiye yetmez. Gözler bir kişiyi görmez. Kış güneşi görmez, bahar kışı bilmez. Gönül sevmeyi bilmez. Bir neydir üfleyen, gönülden çıkan sestir. İşiten ruhu hayat, ağlayan kalptir.